Bazen her şeyi bırakıp gitmek gerekir. Ardına bile bakmadan, nereye gittiğini bilmeden yola koyulup gitmek gerekir. Her giden öldürmez sevdiğini, ağlatmadan, ağlamadan, kırmadan ve kırılmadan gidebilmek gerekir. Kalanlar üzgündürler, birini daha yolcu ettikleri için. Her kalp kalıcı bir misafir ister. Sil baştan yeni bir hayata başlamak, yeniden ve yeniden. Hayat işte, şartlar zor. Sevgi dudaklarımızın arasında, gözlerde ise çaresizliğin yaşı nöbet tutuyor. Veda etmek zordur sevdiğine. Bazen iç çekerek çaresizliğine bir sigara yakarsın. Gözlerinden akan yaşların yanaklarını sızlatır. Hasretin düşer yüreğine. Sonrası mı? Kalbimdeki sensizlik yakar canımı. Şimdi sana gitme desem, biliyorum ki gideceksin. Gitmek zorundasın. Onu da biliyorum. Ama şunu unutma. Ben kalbime giden sağlam bir köprü kurdum. O güzel gözlerini doldurma. Ben seni sevmeye gelmişim bu dünyaya. Ne zaman bizden vazgeçersin, işte o zaman yıkılır köprüler. İşte o zaman sensizlik başlar. İşte o zaman elveda derim sana.